Burak Dağdemir, Burak Sarıtiken, Mustafa Güneş, Uğur Kamış, ben Derbeder. Burası karşılıksız aşkın memleketi. Burası Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba çek. Derbeder, araba ekstra farkıyla eyvallah. Bir güzeli sevdim de haberi yoktur. Seyrantepe Mahallesi'nin güzelidir, seveni çoktur. Bu derdimi sorma, sen sorma doktor. Gizli gizli seveyim, bu yeter bana. Çok güzel saçları, boncuk gözleri, meleğe benziyor, güldür yüzleri. Kimse incitmez, tatlıdır sözleri. Gizli gizli seveyim, yeterli bana. Çok güzel saçları, boncuk gözleri, meleğe benziyor, güldür yüzleri. Kimse incitmez, tatlıdır sözleri. Gizli gizli seveyim, bu yeterli bana. Nereye baksam hayalini görüyorum. Seni unutmaya çalışsam da bir türlü ben başaramıyorum. Sen gittin ya bu Seyrantepe mahallesinden ben gidemiyorum. Beni bu şehre kader bağlıyor. Ben senden vazgeçemiyorum. Vur öldür beni ama beni unut deme. Görüyorsun güzelim, seni unutmayı ben başaramıyorum. Seni beyaz gelinlikler içinde karşımda görmeyi çok istiyorum. O güzel ellerinden tutup o güzel yüzlerine bakmayı çok istiyorum. Güzelim, sen beni sevmesen de ben seni çok seviyorum. Sessiz sevdim kimselere diyemem. O güzeli çok sevdim, artık gülemem. Bu yaram açma tabip saramam. Gizli gizli seveyim, yeterli bana. Sen çok güzel saçları, boncuk gözleri, meleğe benziyor, güldür yüzleri. Kimse incitmez, tatlıdır sözleri. Gizli gizli seveyim, yeterli bana. Çok güzel saçları, boncuk gözleri, meleğe benziyor, güldür yüzleri.
Kimseyi incitme.